Yani biraz önce söylediğiniz çözüm süreci değil. Yani çözüm süreci olarak değerlendirmemek lazım.
Evet. Doğru, doğru.
Bir süreç olarak değerlendirilebilir.
Bir süreç, evet.
Burada bir devlet aklının teklifi oldu Sayın Devlet Bahçeli tarafından. Bu teklif DEM'e, ondan sonra PKK'ya, Abdullah Öcalan'a hepsine birden yapıldı. Ama bugün Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın açıklamalarını eğer takip edebildiyseniz orada Cevdet Yılmaz dedi ki biz terörle mücadelemizi kararlılıkla devam ettiriyoruz dedi.
Evet.
Yani bunun bir çözüm süreci olmadığını açık ve net bir şekilde söylemiş oldu. Şimdi burada tabii ki iki tane milletvekili, Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder, DEM milletvekilleri. Bunlar zaten DEM içerisinde biliyorsunuz önemli kişiler ve kişilikler, önemli görevlerde olan insanlar. Bunlar gittiler, Abdullah Öcalan'la görüştüler.
Evet.
Ben bu görüşmeden aslına bakarsanız bir çağrı bekliyordum. Yani sonuçta eğer bu işin içerisinde kendisini ortaya koyacaksa Abdullah Öcalan diyecekti ki PKK'ya silahları bırakın. Ha diyorsunuz ki bu iş bu kadar çok hızlı bir şekilde mi olmalı? Evet, çok hızlı bir şekilde olmalı. Şimdi bunun üzerine DEM milletvekilleri açıklama yaptılar. Bütün partilerle görüşeceğiz. Niye bütün partilerle görüşüyorsunuz? Niye süreci siz hemen yaymaya çalışıyorsunuz? Bu her zaman DEM'in işte veyahut da başka buradaki bu meselede odak olan kişilerin her zamanki yayma politikası ve çözümsüzlük. Yani buradaki en önemli şey çözümsüzlük zaten. En önemli sığındıkları nokta o. Şimdi Abdullah Öcalan'ın
Valla bununla ilgili haberler verdik. Artı bir tane de arkadaşlarımız haber merkezi olarak dosya haber verdik. Az önce ana haberde de verdik. Ana haber dönüşü şöyle söyledim. Yani bu belki de devletin son zeytin dalı. Bunun çok iyi değerlendirilmesi lazım. Bu iş çocuk oyuncağı değil. Yani geçmişte yapılan hatalar bu sefer yapılmayacak diye düşünüyorum.
zeytin dalının da dışında zeytin dalının da dışında aslında teklif. Yani kardeşim sonu, yani sonunuz gelmeden teslim olun ve bitirin şeklinde bir teklif aslına bakarsanız.
Teklif, evet. Evet. Aynen öyle. Evet.
Yani bu gelirler gelmezler, olur olmaz ama Cevdet Yılmaz'ın da açıklamalarına baktığım zaman kararlılıkla terörle mücadele devam edecektir diyor.
Tek bir terörist kalıncaya kadar bu süreç devam ediyor.
Devam edecektir diyor. Zaten Sayın Dışişleri Bakanı'nın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarının satır aralarında bunlar okunuyor zaten. Söyleniyor. Şimdi şöyle bir şey, Abdullah Öcalan dün diyor ki ben olumlu katkı sunmak istiyorum diyor. Değil mi? Yani bu minvalde açıklamalarda bulundu.
Evet.
Ya kardeşim sen açık, yani sen 99'dan beri olumlu katkı sunmak üzerine sanki varsın sanki. 25 seneden beri böyle. Yakalandı Kenya'da, getiriliyor.
2014'te de öyle bir cümle kurmuştu.
2013'te de kurdu, evet doğru. Tamam. 99'da yakalandı. Gelirken uçakta ne dedi? Türkiye için bir şey yapmak isterim. Barış için bir şey yapmak isterim. İşte şunu yapmak isterim, bunu hep yapmak isterim. Yani sonuç itibariyle
Ben Türkleri severim.
efendim
Bir de ben Türkleri seviyorum diyor ya.
yani Türkleri seviyorum de.
Annem Türk diyor.
<laughs> Yani biz bu açıklamayı istemiyoruz. Biz artık PKK'ya çağrıda bulunmasını istiyoruz. Ama şunu söyleyebiliriz, tamam mı? Abdullah Öcalan acaba Kürtler üzerinde, Kürtler demişim pardon, çok özür dilerim. PKK'lılar üzerinde etkisi var mı yok mu?
Etkili mi?
Etkili mi değil mi?
Sence var mı?
Bana göre yok.
Evet.
Yani bir kere zaten şu anlamda yani PKK'nın sahibi başka, PJAK'ın sahibi başka, YPG'nin sahibi başka. Tamam, bunlar sonuç itibariyle hepsi terörist. Hepsi aynı hizmeti yapıyorlar. Fakat sahip olarak başka insanlara sahipler. Başka başka odaklar tarafından yönetiliyor. Yani bunları aslında ayrı ayrı iyi düşünmek gerekiyor. Bir kere Kandil'den yapılan açıklamalar